Herkese selam, ben Emre. Dün akşam bilmeyenler için bu arada çok hızlı özet geçeyim. Disney Plus ya da daha doğrusu Disney şirketi beraberinde getireceği birçok yapımın haberini duyurdu ve bu yapımların ardı gelmiyor arkadaşlar, arkası kesilmiyor. İnanılmaz fazla yapım duyuruldu. Artık biz bile yetişemiyoruz. Düşün, zamanında duyurulan tek bir yapım üzerine 30 tane video çekerdik. Şimdi duyurulan 30 yapım üzerine tek bir video çekecek zaman bulabiliyoruz. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Normalde ben ilk bakış videoları çekmem ya da reaksiyonları bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıldan kesmeye başladım. Dümdüz derin analiz çekerim. Şu anda ilk bakış çekmemin temel sebebi şu. Bu akşam Allah şükür artık son vizemi veriyorum. Bu akşam son vizemi veriyorum arkadaşlar. Ve son vizemi verdikten sonra da finallere kadar uzun bir süre boşluğum olacak. Ama son vizemi verene kadar sınava çalışmam lazım. Çünkü her zaman söylerim, eğitim kanaldan önce geliyor. Her neyse, çok fazla zamanınızı almıyorum. Bu akşam sınava girdikten sonra hemen video hazırlıklarına başlayacağım. Ama bu aşamada sizin hevesiniz de azalmasın diye direkt sizlere bir video atayım. Onun altında konuşalım dedim. Bu nedenle bu akşam sınav bittiği gibi video hazırlıklarına başlıyorum. Cumartesi taş çatlasın pazar günü de bahsedeceğim tüm bu fragmanlar ve yapımlar üzerine detaylı teker teker ayrı ayrı videolar gelecek. Hazırda kalın, bekleyin. 100.000 abonenin kapısı açıldı. Ben görebiliyorum, siz de görebiliyorsanız haydi Loki ile başlayalım. Endgame'in son sahnesiyle başladılar. Okey, okey, okey. Uyku körüyken, uyku şeyken izledim. Sersemiyken izledim. Şimdi daha detaylı izleyebilme şansı buluyorum sizlerle. Evet, bir tane çöl gezegeninde ya da geçmişte. Oho. <laughs> Güzel, güzel. Kendisi de farkında değil nereye gittiğinden. Yani oradan kurtulayım da nereye gidersem gideyim demiş herhalde. Okey. Burası, evet, bunun videosunu çektik.
You taking me somewhere to kill me?
Bir ay önce çektik.
No, I'm taking you someplace to talk.
Woo!
Where I don't like to talk.
But you do like to lie, which you just did.
Adamın ismini unuttum ya. Owen. Owen Wilson. Hah.
Because we both know you <laughs> love to talk.
Konuşmaktan hoşlandığını biliyoruz.
How long have you been here?
I don't know, it's hard to say. You know, time passes differently here in the TVA.
Konuşacağız.
What does that mean?
TVA, Time Variance Authority. Konuşmadan duramıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Baron Zemo herhalde o. Kaptan Amerika stadyumdakiydi.
Glorious.
Glorious. Allah. Woo!
<laughs>
Brother, Heimdall, you'd better be ready.
Bakın buraya dikkat edin. Bakın. Thor 4. Vallahi kamera görmüyor ama
Come on. What did you expect?
Loki normalde bu hani açıklanan verilerden de rahat bir şekilde görülebiliyordu. Loki şu anda en fazla beklenen Disney Plus serisi arkadaşlar. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Derin analizi bekleyin çünkü yolda Falcon and Winter Soldier ve tekrardan WandaVision için büyük bir tane WandaVision için çekmeyeceğim ama Falcon and Winter Soldier fragmanı için de ilk bakış videosu çekmeyi planlıyorum. Yeni kamerayı fark ettiyseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.